Çocuklara sorduk, en çok kullandığın uygulama nedir?
YouTube abi.
Kullan. Bir dakika dayı ya. Allah Allah.
Evet ya.
En çok kullandığınız uygulama nedir?
Instagram. Instagram.
Neyi kullanıyorsunuz?
Keşfet.
En çok kullandığınız uygulama nedir?
Facebook.
Ama Facebook mu kaldı amına koyayım, senin de yaşın da küçük.
Instagram.
Facebook mu?
Evet.
Ne yapıyorsun Facebook'ta?
Dedemlerin fotoğrafını beğeniyorum.
<laughs> Canını yerim ya.
TikTok. Yani CZN Burak. Başka kim var?
Direkt CZN Burak'ın uygulamasını kullanıyor çocuk.
Sarı mikrofon.
Abi YouTube kullanıyorum. YouTube'dan sarı mikrofon izliyorum abi. Öyle abi.
Abi ben de YouTube kullanıyorum. Sarı mikrofon Barış Özcan. Başka neydi? Adını unuttum abi. <laughs>
Abi ben Instagram kullanıyorum. Sizi takip ediyorum bu arada. Öyle abi. Keşfette geziyorum.
Arkadaşlar sarı mikrofona abone olup like atmayı unutmayınız.
Bildirimleri de açın.
Açın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Sakin ol koçum benim.
Instagram.
Instagram.
Mesajlaşma, story atıyoruz.
Aynen onları yapıyoruz yani.
Aynen.
Arkadaşlarımızdan gelen mesajlara bakıyoruz. Sonra birini stopluyoruz yani nasıl biri olduğunu açıklıyoruz.
Ve içinde şerefsizler de var Instagram'ın. Söyleyeyim bunu da. Evet. Bana yazanlar var ya. <laughs> Geçen sefer 22 yaşındaki birisi yazdı. Evet, Mal bana neler söyledi.
Vay şerefsiz.
Sevmiyorum.
En çok hangi uygulamayı kullanıyorsun?
TikTok.
Peki orada
<laughs> Seni yerim lan.
neleri izliyorsun?
Ya oğlum senin TikTok'ta ne işin var daha? Spermsin ya. 3 yaşındasın ama ya. Abi vermeyin çocuklara TikTok miktok böyle ya. Vallahi vermeyin oğlum ya. Bak harbiden psikolojileri bozulur oğlum küçücük yaşta. Gülüyoruz ediyoruz da ama ne işi var abi TikTok'ta bu çocuğun?
Fenomenleri takip ediyorsun?
Bilmem.
Ha bilmiyor lan çocuk, öylesine demiş ya.
TikTok kullanıyor mu efendim?
Yani kendi adına da var evet. Çekiyor.
Seni tanıyabilir miyiz?
Adım
Ya ablacığım vallahi vermeyin çocuğa, yazık ya. Psikolojisi bozulur ya. Oğlum önyargı değil, varmış çekiyormuş bir de TikTok çekiyormuş ya.
Talha.
En çok kullandığın uygulama hangisidir?
YouTube.
YouTube'da hangi kanallara giriyorsun?
Oyun. YouTube. Sadece çizgi film izliyorum.
<laughs> Yerim.
Koca Maşa. Belçika Nina izliyorum.
En çok girdiğim uygulamalar oyunlar. Mesela saç uzatma yarışı var mesela, ona giriyorum. Giydirmece oyunu var, ona giriyorum. Ve ders programlarına falan bakıyorum.
En çok kullandığım uygulama WhatsApp. Başka yok. Hani öğretmenim mesajlar atıyor, grup kurmuşuz.
En çok kullandığınız uygulama nedir?
Brawl Stars.
Efendim?
Brawl Stars.
Ne yapıyorsun o oyunda?
Çocuğa kandırmışlar, telefon vermişler diye baksana telefon tutuyor elinde ama yok. Telefon kılıfı. <laughs>
Geçiyorum, oyun oynuyorum. Kupa kasıyorum, karakter çıkartıyorum. Her şey
Bırakmaya çalışıyorum abim. Bırakmaya çalışıyorum. <laughs> Normal sigara elektronik sigaraya geçmiş gibi.
var. Instagram'ım yok, Twitter'ım yok, YouTube'um var.
YouTube'da hangi kanalları takip ediyorsun?
Sarı Mikrofon, Lazali, YBJ.
En çok kullandığınız uygulama nedir?
Bu çocuk Twitch kullanıyordur.
Instagram.
YouTube.
Daha çok böyle kendi hayatının içinden video atanlar ya da böyle hikaye atanlara bakıyorum.
Vlog.
Mösyö
Dede efsanesi eyvallah kardeşim. Kesene bereket.
Taha.
Ben oyunla ilgili bakıyorum. Roblox, Brawl Stars, PUBG. Benim YouTube. Enes Batur'u izliyorum. Orkun Işıtmak'ı izliyorum. Sizi de izliyorum. TikTok'ta da izliyorum.
Ya yerim seni ya.
Orada bir kanal değil. Keşfette dolaşıyorum.
Masum ya.
Özel izlemiyorum bir kanalı.
Google. Evet. YouTube, TikTok öyle. Adlarını bilmiyorum. Ama takip ediyorum, seviyorum.
YouTube'da ne izliyorsun?
Bir şeyler izliyorum.
En çok kullandığın uygulama nedir?
YouTube. Öyle video izliyorum abi yani.
Adım Evranur.
Evra, en çok kullandığın uygulama nedir?
Video. YouTube. Hatta benim kanalım var.
Aa, ismi ne?
Evranur. Animuslar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Oyun videoları izliyorum genellikle. Barışçı, Barış Bra.
En çok kullandığım uygulama Instagram, TikTok. Hangi kanalları takip ediyorum? Enes Batur. Başka takip ettiğim şey yok. Yani Enes Batur haricinde.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin
Canlarını yerim. Çok tatlılar. Ama <laughs> TikTok'a çok şaşırdım o küçücük çocukta. Daha ufacık o 3 yaşında ya. Oyun oyun. Tamam lan giriyoruz ya oyuna. Allah Allah.